Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni mobilelegends videosuna herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Johnson oynayacağız.
Mobilelegends'a hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bugün yani Johnson inanılmaz şekilde zevk veriyor bana ya. Ya oynarken bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Aynen. Bakalım. Ne alıyoruz? Çok iyi tutacağım anlama. Gel hemen şunu alalım. Gel Akdeniz'i alalım hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Şu Akdeniz'i al, Akdeniz'i al. Çok iyi birader. Çok iyi yaptık yani. Hayırdır? Ha? Geliyorum kanka. Sen bunları şey yap. Ya sen ne geziyorsun burada ya? <coughs> Pardon arkadaşlar. Git yerine git ya. Cık, vermiyorum kardeşim adamın mavisilerini. Allah Allah, zorla mı? Laylam zorlanmış. Bakalım adam buradaysa. Hemen burada. Ama işte Gusion yok. Olsaydı var ya. Hadi dört olmamış. Gel kanka gel. Allah Allah, sen gel kanka. Güzel. Kaçtı. Yine numaradaydı. Ben base atayım da. Ya da boş ver ya. Çekemedi. Güzel. dört olsam daha güzel olacak ama. Hayırlısıyla şöyle bir dört olsak. Kanka kaplumbağaya saldır ya. Ben kaplumbağaya geliyorum. Lan ne ara kaplumbağayı kestin sen ya? Ne ara gittin kestin ya? Hay amına koyayım ya. Ya bir sal beni Franco ya. Bir sal beni ya. Alacağına gitmek hata yaptım ya. Bayağı büyük bir hata yaptım. Neyse dört oldum. dört olmuş ya. Bir gelsin bende de kim gelecek? Aha Matilda geliyor, onu alalım hemen. Gel kanka gel. Sen de bir gezelim.
Daha Nabi yok. Gidelim. Tağımıza gidelim. Tağımız, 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 tağımız.
Takım arkadaşın katledildi.
Birader geliyoruz. Hani şimdiden geçmiş olsun. Oo, iyi fake attı. Helal olsun valla. Güzel fake attı. Lan niye sıkıştım? Kanka oraya gidene kadar adam gitti. Çat. Ya arkadaş bu fiskesine başlayacağım bununla. Her seferinde fiske atıyor ya. Neyse güzel aldı.
Düşman katledildi.
Geldim kanka geldim.
Takım arkadaşı toplan. Geri çekil.
Biz yavaştan kaçalım da. Neyse oradaymış. Anabi. Anabi. Bu kadar. Biz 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 biz. <laughs> Saldırma gel. Gel kanka. Kaplumbağaya saldır. Kaçalım kaçalım kaçalım. Hemen şu Anabi'ye git başka yoluna. Lan neyin tartışmasını yapıyor ya? Boş yere tartışma ya. Güzel. Çaldırmadık. Çok güzel çaldırmadık. Hadi devam. Arkadaşlar devam. Sizden bir ricam arkadaşlar. Abone olup destek atarsanız, bir de like atarsanız çok mutlu olacağım. Sizin için. Lütfen. Misilleme boşa gitti ya. Üst, üst bak şeye bakarken öldük ya. Aslında görmüştüm ha. Yalan yok. Vallahi görmüştüm bak. Neyse. Gel kanka gel.
Ulan var ya burada olur diye düşündüm ha. <laughs> Sikeyim usulü almıştım diye. <laughs> Var ya. Kankiler saldırın. Hayırdır lan? Hayırdır? Saldırın kankiler. Nunu nu. Allah Allah. Allah. Son anda kaçtık ha. Base atmam lazım. Bir base atalım. Ay güzel gidiyoruz da. Yapacak bir şey yok. Yanımda adam yok. Tek başıma da bir yani birilerine girmeye korkuyorum. O kim lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan Layla. on kişinin arasına nasıl girersin sen tek başına?
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
İşte açıp kaçalım. Hemen kaçalım. Geri çık, geri çık, geri çık.
Geri çekil.
Matila ne yapıyorsun? Şunu bir sessiz alayım da. Çok konuştular. Burada base atmaya gerek yok. Kankiler saldırın. Geldim. Hmm, çok çok kaşındınız siz. Şöyle kilimizi alalım. Aa kaçtı lan. Oğlum ulti yok mu Layla? Allah.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel. Alamayız dedik, daldık lan kuleyi. Tamuz. Geliyorum. Allah. Aha yine ben aldım. <laughs> La vallahi bilerek almıyorum ha.
Seri katile bağladı.
Ben aslında sonra bir yansıma zırh alayım ya. O daha iyi olur. Bak şimdi tek başıma gideceğim. Öleceğim. Geri geleceğim bak.
Allah'tan çarpmadım ha, on kişilerdi valla. Şöyle alalım. Turumuzu attık. Bak o da çarpsaydım güzel olurdu. Saldırın kankiler. Aha şarj yüzde yirmi olmuş. Ya hak. Allah vuramadık. Hmm. İlk başta canımızı da yükselttik. La oyun kastı. Oğlum şarj yüzdesini yükselttikten sonra oyun kasmaya başladı lan. Hmm. Allah. Gus gus. Kanka gel. Allah. Kaçamadık. Kaçamadık kaçamadık kaçamadık.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum kendimi size yedirmem.
Kuleniz saldırı altında.
Ya cansın bir sal seni kendime yedirmem.
Toplan.
Hmm. Hmm. Allah. Tutturamadım. Neyse şu Franco'yu bir alalım. Allah. Oğlum kaç kişi geldiniz lan? İşte orduyla geldi bak. Turan taktiği yaptılar. Çok güzel Turan taktiği yaptılar. Helal Gus. Gus güzel. Güzel oynuyor. Bakalım. Evet. Ama yapacak bir şey yok. Bizim A D C harbi eşek. Oğlum sen buna niye ilk başta altın asa çıkıyorsun? Altın asa nedir? Nedir altın asa? Altın asa nedir? Altın asa nedir? Şöyle var milyonları temizleyeyim de. Şimdi bir şey diyeceğim. Demiyorum. Çöp olduk. Lan oyunu benim sayemde yürütüyorsunuz ha. Nasıl çöp olabiliyorum yani? Allah Allah. Sakin ol. Sakinliğini koru böyle. Sıkıntı yok. Sakinliğini koru. Adamlar konuşsun. Sıkıntı yok. Aldırmıyorum çünkü. Ya abi bir saniye ya. Oğlum hasar verecek niye kimse yok ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Ben olduğu için yer altına kalkan çıkmaya karar verdim.
Kuleniz saldırı altında.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Adam gitmiş altın asa çıkmış ya.
Kuleniz yıkıldı.
Abi altın asa nedir ya? Amın, amına koduğumun diyor. Sanki sen çok iyisin ya. Amın diyor ya. Amın diyor ya. Sanki sen çok iyisin. Arkadaş adam altın asayı değişmiyor ya. Çıldıracağım. Altın asa nedir ya? Hele bak. Adam ölecek, orada ölecek ya. Çıldıracağım ya. Lan orada ulti atılır. Bu kodumun salağı.
Düşman katledildi. Kuleniz
Al işte. Maçta kusura bakma, satmak zorunda kaldım.
takım arkadaşın katledildi.
Minyonlar temizle, koridorlar temizle, hemen hemen hemen.
Kuleniz yıkıldı.
Hı, öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü. Aferin. Aferin sana Layla. Sen altın asayla devam et, tamam mı? Sen hiç değişme. Altın asayla devam et sen.
Üstünüz saldırı altında. Toplan.
Of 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 of. Al işte. Al işte. Al, ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Ne yapayım söyleyin ya. Ya ne yapayım söyleyin, onu söyleyin bana, onu yapayım. Delireceğim ya. Adam gitmiş altın asa çıkıyor ya. Of. Ulan gidip altın asa çıkmak nedir ya? Altın asa çıkmak nedir ya? Abi bakar mısın? Bak bak. Altın asa çıkmış ya. Altın asa çıkmış. Altın asa. İlk başta altın asa çıkmış. Çıldıracağım ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Bir daha güzel görüşmek üzere.